Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli milletvekilleri, rezervlerini ve potansiyellerini kullanmayan ülkeler varlık içinde yokluk çekmek kaderinden kurtulamazlar. Yeraltı kaynakları, yani madenlerin çıkarılması ve kullanılması çok pahalı, çok teknik ve çok zor bir iştir. Bu madenleri yer altından çıkarırken aynı zamanda madenlerin çevre etkisinin ortaya konması ve çevreyle barışık, ekosistemle uygun bir biçimde olması için de ciddi bir biçimde yatırım gerekmektedir. Madenler milletindir. Şirketler araçtır. Milletin kaynaklarını siyasi mülahazalarla işletmemek ve milletin emrine sunmaktan geri durmak, milletin refahına kastetmek anlamını taşımaktadır. Solcudur, sağcıdır, dincidir, paralelcidir şeklinde yaklaşarak madenlerin işletilmesi için ve madenlerin çıkarılıp oradaki insanların milletin istihdamına katkı sağlayacak şekilde yönetilmesini veya üretilmesini engellemek doğrudan doğruya siyasi mülahazalarla ülkenin ekonomisine, milletin refahına kastetmek anlamına gelmektedir. Şimdi bu sermayenin nasıl ki yeşili, kırmızısı, turuncusu olmadığı gibi aynı zamanda madencilerin de madenciliğin de paralelcisi, dikdörtgeni, yamuğu olmaz. Madenci madencidir. Herkes aklını başına devşirmesi gerekir. Koza Altın Şirketi altın madenlerini aramak ve işletmek üzere kurulmuş yüzde yüz Türk sermayeli bir şirkettir. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk kez bir Türk şirketi altın üretimini gerçekleştirmeye başlamış. Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde günümüz teknolojisinin de en ilerisini kullanarak çevreyle uyumlu bir biçimde faaliyetlerini sürdürmektedir. Gümüşhane'de de altın madeni çıkartmaktadır bu şirket. Bölgeye yatırım yapmış, iş sahası açmış, bölge ekonomisine de çok ciddi bir biçimde katkı sağlamıştır. Türk mühendislerinin emekleriyle kurulan ve günümüze kadar üretim faaliyetlerini devam ettiren özellikle Gümüşhane'deki Masra altın madeni ülke ve Gümüşhane ekonomisini ciddi bir biçimde katkılarıyla desteklemektedir. Bu bakımdan günümüz ekonomisine on sekiz nokta iki ton altın ilavesi e, yapmıştır. otuz sekiz bin nüfusu olan bir ilin ekonomisine yıllık ortalama otuz milyon dolar katkının e, ne anlama geldiğini vicdan sahibi herkesin takdir etmesi gerekir. Şirketin altı yüz kişiye iş vermesi de her aile dört kişiden meydana geldiğine göre iki bin dört yüz insana ekmek verdiği anlamına gelmektedir. on yedi Aralık sonrasında bu şirketin işlerini durdurmak ve bu şirketi zora sokmak için adeta elden gelen her gayret baş göstermiştir. Ve dolayısıyla bu şirket altı yüz kişinin işine son vermek durumunda ve konumunda kalmıştır. Diğer taraftan bu şirketin aynı zamanda bölgede madencilik faaliyeti yapan diğer şirketlere mukayese yap- mukayesesi yapıldığında her anlamda o şirketlerden çok daha düzenli, çok daha sağlıklı ve çok daha ekonomik olarak ileri düzeyde çalıştığı gözlenmektedir. A K P döneminde bürokraside kötü bürokrat, iyi bürokratı kovduğu gibi adeta madencilikte de kötü işletmeler iyi işletmeleri kovmaktadır. Şimdi madencilik hırsların, nefretlerin ve kinlerin aracı yapılamaz. Madencilik üzerinden siyasi hesaplaşma da yapılamaz. Paralel paranoyası Gümüşhaneli'nin ekmeğinin elinden alınmasını sağlayamaz. Şimdi Sayın Bakan burada. Sayın Bakan'a soruyorum. Bu Gümüşhane'deki madencilik işletmesinin ki aynı şirketin başka yerdeki bütün işletmelerine izin verilmiş ve çalışmaktadır. Fakat Gümüşhane'deki maden işletmesini A K P tandaslı, havuzcu bir med, bir e, iş e, adamına vermek için bu şirketi orada burnundan getirip ruhsatlarını vermemi, vermeyip ve e, üretimine son verdirip sonra da bu şirketi devretme niyetiyle ciddi bir biçimde şirketin hukuken e, ortaya koymuş olduğu her türlü olumlu ve ruhsatın e, pozitif anlamda olmasına rağmen bir türlü izin verilmemektedir. Bu büyük bir ayıptır, günahtır, vebaldir. Bunu